Silüryen dönemi, yaklaşık 444 milyon yıl önce başlayıp 416 milyon yıl önce sona eren bir jeolojik dönemdir. Bu dönem, Paleozoik zamanın ikinci dönemidir ve Kambriyen ve Devoniyen dönemleri arasında yer almaktadır. Silüryen dönemi, tarih boyunca önemli bir dönüm noktasıdır ve dünya biyolojisi ve jeolojisi üzerinde önemli etkilere sahiptir. Silüryen dönemi, Kambriyen döneminin sonunda meydana gelen bir buzul döneminden sonra başladı. Buzul döneminin ardından sıcaklıklar yükseldi ve iklim daha ılıman hale geldi. Bu dönemde karalar arasındaki bağlantılar devam etti ve kara parçaları arasındaki okyanuslar daralmaya başladı. Bu daralma sonucu kıyı bölgelerinde sığ denizler oluştu. Silüryen dönemi, yaşamın çeşitliliği açısından oldukça önemliydi. Kambriyen döneminde ortaya çıkan çok hücreli canlılar bu dönemde daha da çeşitlendi ve gelişti. Deniz tabanlarında kabuklu deniz hayvanları, mercanlar, yosunlar ve balıkların ilk ataları ortaya çıktı. Omurgalılar, Silüryen döneminde ortaya çıkmadan önceki dönemlerde denizlerde yaşayan kemikli balık türleri bu dönemde gelişmeye başladı. Silüryen dönemi, toprakta yaşayan bitkilerin ortaya çıkışına da tanıklık etti. Bitkiler, daha önceki dönemlerde sadece sucul ortamlarda yaşarken, Silüryen döneminde karada da yaşamaya başladılar. Silüryen döneminde kara parçaları birbirinden uzaklaşmaya başladı ve okyanuslar genişlemeye devam etti. Bu dönemde çok sayıda volkanik aktivite yaşandı ve yer kabuğunda da önemli değişimler meydana geldi. Ayrıca Silüryen döneminin sonlarına doğru kıtaların çarpışması sonucu dağ zincirleri oluştu. Bu dağ zincirleri Gondwana ve Laurasia gibi büyük kara kütlesinin oluşumuna katkıda bulundu. Silüryen dönemi, dünya tarihinde yaşamın çeşitliliğinin arttığı ve biyolojik ve jeolojik olarak büyük değişimlerin yaşandığı önemli bir dönemdir. Bu dönemde denizlerdeki yaşamın çeşitliliği artarken bitkiler de karada yaşamaya başladı. Ayrıca bu dönemde kıtalar arasındaki bağlantılar devam etti ve kara parçaları arasındaki okyanuslar daralmaya başladı. Jeolojik olarak volkanik aktivitelerin artması ve yer kabuğunda değişimlerin yaşanması da bu döneme damgasını vurdu. Sonuç olarak Silüryen dönemi, dünya biyolojisi ve jeolojisi üzerinde önemli bir etki bıraktı ve gelecek dönemler için önemli bir geçiş dönemi olarak kabul edildi.